Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün sabahla çocukları Samsun'a bıraktım. Yani okul için. Ondan sonra daha önce yapamadığımız traktörün kredi borcunu kapatma işlemi vardı. Bunu da yaptık. Bitti sayılır. Bir de şu anda bankada borcu kapatılıyor. Ondan sonra noterden devir işlemi yapacağız. Güzel bir para artıyor traktörden. İyi bir para. Güzel olacak inşallah. Bundan sonra inşaat rahat bir şekilde bitirebiliriz. Evet, burası Çarşamba. Burada belediye binası. Şurada asma köprü var. Burada da tarihi köprü var. <coughs> Şu anda kargo almaya gidiyorum. Malzeme siparişi vermiştim. Bunun kargosunu alacağım. İşte tarihi köprü burada. İşte Çarşamba'da asma köprüyü görüyorsunuz. Bu köprü sayesinde trafik büyük ölçüde azaltıldı. Şurada şehirler arası yolun köprüsü var. İşte asma köprüyü görüyorsunuz. Karşı tarafta ise hemen tarihi köprü var. Tarihi köprü. Çok eskilerden bu köprü ağaçlardan yapıyorlardı. Rüzgar var bayağı. Köprüye çıkınca rüzgarı bayağı hissediyorsunuz. Her şey. İşte köprüyü görüyorsunuz. Asma köprü. Yağışların ardından suyu da salmışlar. Bazen suyun önünü kesiyorlar. Bu sefer yağış sonra su bol olduğu için suyu saldılar. Bereketli bir yağış oldu.
İşte kargoya geldik sonunda. Evet, kargoyu da aldık. Babam devir işlemi yapana kadar ya da bankadaki işini bitirene kadar bunları arabaya yerleştireyim diyorum. Araba otoparkta tabii.
Kaçtı kaçtı, onu araştırın.
Şu an seni çekiyor.
Kaçtı adam.
Bak.
Sigara versene aslan.
<clears throat>
Ayı gibi.
Alt tarafında ayağı düştü.
Çöktü çöktü.
Onlara vida takacağım.
Çöktü der ki adam millete alıştırmış alıştırmış.
Sallanmıyor değil mi?
İlkten parayı vermiş millete vermiş
Yok.
Oo, pahalı
millete.
Bu başka bir şey işte.
ondan işte. <laughs> Titreşim edici.
Bir tane şey vardı. Uygulama vardı.
Dikkat et ha, akşamdan
Orada sana
Tamam işte.
videoyu atacağım onu.
görevler veriyordu.
Heh, onu diyeyim.
<laughs> Akşamdan videoyu atacağım.
Mesela üyeliği şeydi 800 milyon.
Seni de çeker.
Yok yok, atma.
Ha, sıkıntı olmadı orada.
Yok 8, en az 600'e var.
Yok.
5 milyara var. Bilmem nereye.
Buna vidalarını bulursa tamam,
Çok yatırırsan çok kazanıyor.
Yaptı abi, biz de onlar arkadaşlara da yaptı.
vidaları vardır belki telefoncu diye ama telefon vida uymuyor galiba.
Adam ilkten parayı vermiş millete
Biraz kalın olacak bu.
Verdi verdi sonra
vermiş vermiş sonra
Varsa Osman'a bir sor bakalım.
gitti adam.
onu diyeyim ben. Başka uygulamada mı var?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bankamatikten para çekecektim. Çektim, kartı orada unuttum. Kartı unutunca da zaten çok süre geçmedi. Baktım kart cebimde yok. Sonra anladım, bankamatike baktım, orada da yok. Meğer ki bankamatik kartı unuttuğunuz zaman yutuyormuş. Yani bunu fark etmedim ama cebime mesaj gelince fark ettim. Sonra kartı aldım. İşte arkadaşlar, Çarşamba tarihi köprüden geçiyoruz. Ne haber lan?
Evet arkadaşlar, hava rüzgarlı ama güneşle beraber çok güzel. Kar doğayı, havayı iyice temizlemiş. Baharın seslerini koklayabiliriz, değil mi? Evet. Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı 2009 tarihinde isim verilmiş. Yeşilırmak yanında yürüyüş yolu işte. Her iki tarafta da cami olur. Neyse. Artık noter işlemleri bitti sanırım. Noter işlemleri bitti mi bilmiyorum. Banka işlemlerini bitirdik. Şimdi arabanın yanına gideceğim. Burası da Çarşamba Spor Store. Sahil yol tarafından görünüşü.
Başkasını almak istemiyorum. Anne.
Tam Çarşamba burası işte Yeşilırmak Çarşamba'dan denize dökülüyor. İşte son köprülerin en büyükleri de burada. Buralara banklar koyulabilirdi. Seyir gibi oluyor burası, güzelmiş, gayet güzel. İnsan oturup buradan manzarayı izlemeyi ister işte. Tam köprünün bir ayağı görülüyor. Buralara belediye bank koyabilir. Tabii altta da yeşillikler varmış ama görünüyor mu belli değil. Çarşamba Belediye 1923 bayağı uzun süreliymiş. Çarşambayı sel aldı. Şiiri de buradaymış. Evet arkadaşlar, kat kat yazdık. Şimdi metalden yazı yaptıracağım. Boya yapmak için. Burada tasarım yapıp bana iletecek tasarımı. Burada demir büzüyorlar. Makine neydi o? Büzme makinesi mi?
Makas.
Pres mi? Büzme makinesi mi? Büzme bu. O ne? Kesiyor mu? Kesiyor. Bu da lazer kesici.
Çok
He? Ha, çok mu ses?
Gidelim. Kolay gelsin.